Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu, estetiğim yok, eski fotoğraflarda küçüğüm, makyaj yapmayı bilmiyorum ve bu yüzden geçmiş karelerim ve indiki görüntülerimde, karelerimde büyük fark bu yüzden. Evet arkadaşlar, bunu defalarca söyledim. Neden yalan söyleyeyim ki? Estetiğim yok. Eğer ileride ihtiyacım olursa yaparım. Bunu hiç kimseyle alakası, ilgisi ve hiç kimseyi düşündüremez. Bu benim kendi fikirlerim ve kendi düşüncelerim. Benim ihtiyacım olursa istediği yaparım.